Harika iş çıkardın Demetrius. Kişisel rekorunu kırdın.
Bu takım için de yeni bir rekor.
Evet.
Ne oldu yağ tulumu? Yetişemiyor musun? Belki donutlardan uzak durmalısın.
Ah. Hey, Michael Hansen'in kardeşi olduğunu söylemiştin değil mi?
Evet.
Hı. Üvey kardeş mi? Farklı bir baba? Evlatlık mısın yoksa?
Hayır, doğrudan abim. Neden?
Üzgünüm evlat. Sadece bunun nasıl mümkün olduğunu anlamaya çalışıyorum. Kardeşin yüzme takımının yıldızı, sen ise şey. O kadar atletik değilsin. Hadi ama havuzun etrafında dolanma. Çık ve üstünü değiştir.
Aman tanrım, herkes çabuk gözlerini kapatsın. Joey'nin iğrenç vücudunu görmek istemezsiniz. Hepimize iyilik yap ve beden dediğin o pisliği ört. O adam bir canavara benziyor dostum. Tam bir balina. Gerçi balinalar yüzebilir.
Yüzebiliyorum.
Zar zor. Joey'nin havuzu taşırmadığını fark eden başka kimse var mıydı? Geldiğini fark edip önceden su boşaltmışlar.
Merhaba Mike, tebrikler kazandın.
Merhaba, teşekkürler. Selam ufaklık. Yüzme antrenmanın nasıldı?
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Benimle konuşabilirsin. Ne oldu?
Bu çok utanç verici.
Hadi ama ben senin abinim. Seninle ilgili daha utanç verici şeyler biliyorum.
Yüzme takımındaki çocuklar beni yavaş ve şişman diye alaya alıyorlar. Annemin beni yüzme takımına sokmasının nedenini anlamıyorum. Sadece sen iyisin diye. Benim de iyi olduğum anlamına gelmez.
Ne düşündüğümü merak mı ediyorsun?
Şimdi değil. Sadece sür. Lütfen acele et. Sür.
Kim bana söyleyebilir hangi element organik bileşiklerde bulunur? Joey, sence bu element nedir?
Bilmiyorum. Hmm. Oksijen.
Hayır, bu yanlış. Element.
Karbon?
Evet, doğru. Bravo Demetrius.
Vay. Sünger Bob'un arkadaşı Patrick gibisin. Şişman ve aptal.
Peki, sınıf final notunuz için sınıf içi bir bilim yarışması yapacağız. En iyi proje ekstra kredi kazanacak. Ortak proje olduğu için istediğiniz kişiyle çalışabilirsiniz. Bu arada son testlerinizi dağıtacağım.
Hey, ortak olmak ister misin? Grup olalım mı?
Ah, tek sayı olduğumuzu fark ettim. Joey'i takımında isteyen var mı?
Şey, hayır. Sorun değil. Ortağa ihtiyacım yok. Tek başıma çalışabilirim.
Büyük şok. Bir ortağın olmamasına şaşırmadım. Çünkü sadece yük olurdun. Havuzdaki gibi.
Güzel iş çıkardın Demetrius. Joey, yüzmeye devam etmek istiyorsan notlarını yükseltmen gerekecek. Neden zorlandığını anlamıyorum. Yani abin örnek bir öğrenciydi. Ben olsam ondan yardım isterdim. Özellikle ders dışı etkinliklerine devam etmek istiyorsan, umarım projenle birlikte notlarını yükseltirsin.
Hey! Yüzme takımından uzak durman daha iyi olur. Yani yarışmalarda bizi sadece rezil ederdin. U. Peki neden yemek yeme yarışmasına katılmayı denemiyorsun? Eminim bu senin için daha uygun olabilir. Neyse.
Hatırlıyor musun Lydia'ya dans etmeyi teklif etmeyi düşündüğümü söylemiştim. Evet dedi. Kime çıkma teklif edeceğine karar verdin mi?
Şey, sormayı düşünüyordum.
Kanka, sene başından beri ona aşıksın. Neden hala çıkma teklifi etmedin?
Bilmiyorum kanka. Sanırım biraz gerginim. Beni istemez ki.
Oyalanmayı bırak. En kötü ihtimalle hayır der. Yani git ve elinden gelenin en iyisini yap. Başarabilirsin.
Haklısın.
Hadi hadi.
Hey Penny, kıyafetin süper.
Oh, teşekkürler Demetrius. Bu tam bir fiyaskoydu. Ya benden önce sorduysa? Şimdi bunu çizdiğim için aptal gibi hissediyorum.
Böyle deme dostum.
Penny ile konuşarak ne yapmaya çalışıyorsun? Bu da ne?
Onu geri ver.
Benimle dansa gelir misin Penelope? Joey? Ciddi olamazsın değil mi? Yani hadi ama kimse seninle dansa gitmek istemez. Özellikle Penny istemez.
Demetrius, rahat bırak. Çünkü birçok kız Joey'e ilgi gösteriyor.
Ah, evet. Hepsi onun için sıraya giriyor. Yani bir kendine bak. Muhtemelen randevusu olmayan tek kişi sen olacaksın. Neden kendine bir iyilik yapmıyorsun? Rezil olmaktan kurtul ve gitme. Böylece buna da ihtiyacın olmayacak.
Ne kadar terbiyesiz, iyi misin?
Evet sınıf, hepinizin duyduğu gibi yaklaşan dans Latin temalı olacak. Yani bugün salsa öğreneceğiz. Evet çocuklar, eşlerinizi seçin.
Hey, birlikte yapalım mı? Benimle ortak olmak ister misin?
Ah bak yine kim tek başına.
Bayan Smith, tek sayıyız. Kenarda oturup izlemem. Sorun olur mu?
Saçmalık. Hemen buraya gel. Benim partnerim olacaksın, bana yardım edeceksin. Hadi.
Evet hadi hemen git.
Tamam beyler, sağ elinizi partnerinizin sırtına koyun. Hanımlar sol elinizi onun omzuna koyun. Boşta kalan ellerle tutuşacağız. Beyler adım atacak. Sol, geri. Birlikte. Ve geri birlikte. Başlayın. Haydi. Ve hanımlar siz takip edeceksiniz. İşte bu kadar, dikkat et, ayaklarıma basma. Hadi, çok iyi. Şimdi müzik açalım. İşte başlıyoruz. İleri, geri, ileri, geri. Kalçalarınızı kullanın.
Evet kalçalarını kullan biraz. Belki gerçekten bir randevun olabilir. Bayan Smith.
Hey Joey, akşam yemeğini yeni bitirdim. Sana tabak getireyim mi?
Aç değilim.
Hey, ee, akşam yemeği yememişsin. İyi misin?
Neden yemeli miyim? Zaten yeterince şişman değil miyim? Sadece şişman. Aptal bir eziyim.
Ne oluyor? Neden böyle konuşuyorsun?
Çünkü kendim olmaktan bıktım. Kimse beni hiçbir şey için seçmiyor. Hiç yeteneğim yok, yüzemiyorum, fen dersinden kalıyorum ve hoşlandığım kız muhtemelen benim varlığımı bile bilmiyor. Neden anlatıyorum ki? Tabii anlamazsın. Sen oldum olası. Popüler ve mükemmeldin.
Bu doğru değil.
Ne demek istiyorsun? Evet, öyle.
Şu an öyle görünebilir ama her zaman böyle değildim Joey. Unuttun galiba. Şey, her zaman en iyi yüzücü değildim. Aslında takımın en yavaş yüzücüsüydüm. Bu yüzden daha çok çalışıp kendimi geliştirmeye karar verdim. Bu da fark yarattı. Takımın en kötü yüzücüsüyken en iyisi olmuştum. Eskiden kötü notlar alırdım ve bir sınavdan kaldığımda diğer çocuklar benimle dalga geçti. Bu yüzden daha çok çalışıp notlarımı yükseltmek için çaba harcadım. O zamanlar hiçbir kız bana ilgi göstermezdi. Çünkü kendimi gösterecek bir şeyim yoktu. Yarışmaları kazanıp iyi notlar almaya başladıktan sonra kendime daha çok güvenmeye başladım. Sadece erkekler nazik davranmakla kalmadı, kızlar da beni fark etmeye başladı. Görüyorsun ya Joey, benim de her şeyim yolunda değildi. Ee, çok çalışmam gerekti.
Vay canına. Buna inanamıyorum. Hep öyle doğduğunu düşünmüştüm.
Bundan çok uzak. Bak, bir şeye kızmak kolay ama kızmak durumu değiştirmez. Hayat şikayet ederek düzelmez. Hayat değişerek düzelir.
Bu yarışmayı kazanacağım. Sadece izle.
Peki siz ne getirdiniz?
Çeşitli elementlerle ateşten bir gökkuşağı oluşturmayı planladık. Um, um,
Pardon, alabilir miyim acaba?
Hey uzak dur, mahvedeceksin. What? Bunu nasıl yaptın?
Şey, yeterince sodyum iyonu olmadığını düşündüm. Alevin sarıya dönmesi için sodyuma ihtiyacım var.
Çok iyi iş çıkardın Joey. Biri ders çalışmış. Peki Joey, senin durumun nedir?
Peki, kimya bilgime dayanarak Tim Burton tarzı bir uzantı yaptım.
Ha? Bu çok kötü.
Vay. Çok etkileyici Joey. Bu sunum için gerçekten çok emek harcadığını söyleyebilirim. Çok güzel olmuş.
Tamam, harika iş çıkardınız. Herkesin projelerini görmek ve değerlendirmek çok güzeldi. Şimdi bugünkü bilim projesinin kazananını açıklayacağım. Ve o kişi Joey. Aferin Joey. Karne notuna kredi ekleyeceğiz.
Aferin sana Tweedledum. Gerçekten ekstra krediye ihtiyacım var. Benim yok yani neyse. Bu küçük zaferin tadını çıkar. Çünkü bu sonuncusu olacak.
Yapacağım. Bana şans dile.
Başaracaksın.
Şey, Penny. Merak ediyordum. Ee, benimle dansa gelmek ister misin?
Ah Joey, ben.
Zaten benimle gidiyor. Ayrıca seninle gitmek istemezdi zaten.
Üzgünüm. Zaten randevun olduğunu fark etmemiştim.
Hey, bilimde başarılı oldun diye kendini bir şey mi sanıyorsun? Haberler kötü, aptal bir projeyi kazandın diye Penny ile şansın olduğunu sanma. Onu sormamanı söylemiştim. Neden mi?
Penelope'nin Joey'i daha çok sevebileceğinden mi endişeleniyorsun?
Lütfen. Umurumda değil.
Bak. Burada bütün gün seninle tartışacak değilim.
O zaman başka türlü çözeriz. Bugün okuldan sonra kibirlenme, yerini bil şişko. Benden daha iyi değilsin ve asla olmayacaksın.
Ne demeye çalışıyorsun?
Antrenmandan önce seni bir yarışa davet ediyorum. Birebir, ben ve sen. Eğer en iyisi olduğuna inanıyorsan...
Ben varım.
Hey millet, duydunuz mu? Bugün okuldan sonra Joey ile havuzda yarışacağız. Onu rezil ederken izlemeye gelmelisiniz.
Ne haber dostum?
Burada ne yapıyorsun?
Olanları duydum. Bu yüzden küçük kardeşimi desteklemeye geldim. Sen halledersin. Diğer tarafta seni bekliyor olacağım.
Bütün bu insanların önünde kaybetmeye var mısın?
Hazır.
İşte bahsettiğim bu. Sana söyledim Joey, benden daha iyi değilsin. Sen bir hiçsin. Yerine konulmak nasıl bir his? Hem de seyircilerin önünde.
Hey, harika iş yaptın.
Hadi eve gidelim.
Ne yapıyorsun? Dansa hazırlanmalısın.
Dansa gitmiyorum.
Neden olmasın?
Çünkü randevum yok. Ayrıca Demetrius benimle dalga geçecek. Penny, burada ne yapıyorsun?
Demetrius'un sana nasıl davrandığını beğenmediğimi söylemek istedim. Özellikle de ne kadar kararlı olduğun ve istediğin şeyin peşinden gitmen gerçekten ilham verici olduğu için. Demetrius fen dersinde onu geçmiş olmandan o kadar üzüldü ki. Ne kadar yavaş bir yüzücü olduğundan bahsetti. Onu dinledim. Ama sen tüm bunları tersine çevirdin. Bunu nasıl başardığını bilmiyorum. Çoğu insan sadece hayatından şikayet eder ve hiçbir şey yapmaz.
Şikayet ederek hayatının daha iyiye gitmediğini fark ettim. İlerlemenin yolu değişmekmiş.
Bunu sevdim.
Yani bunu söylemek için mi geldim buraya?
O ve artık Demetrius ile dansa gitmiyorum. Aslında benimle gelmek ister misin diye merak ediyordum.
Sev sev.
Dansa böyle gitmeyeceksin, değil mi?
<laughs> Aa pardon. Hemen üstümü değiştireyim. Bekle beni.